Böyle sokarlar. Böyle sokarlar. Böyle bader bader gol gelir. Bader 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 bader. Bader sakin bader. Bader sakin. Sakin bader.
Şey anlatsana.
Sınavı, sınava girdim tamam mı? Sınavı bitireceğim. Tam bitimine doğru bu beni video çekti. Sonra arkadaki hoca da İbo'ya bağırdı kapat videoyu dedi. Video çekmek yasak dedi. Sonra sınav bitiminde şey, sonucunu öğrenmek için bekliyorsun. Orada bekliyordu işte sonucu kaldı, geç, geçip geçmediğini öğrenmek için. Sonra hoca geldi dedi ki kanka kaldım dedi. Hocam dedim neden kaldın? On numara sınavını yaptım dedim. Sonra dedi ki arkadaşım video çektiği, çektiği için kaldım dedi. Sonra bu ağlamaya başladı. Abi ne olur ben özür dilerim. Ben isteyerek yapmadım falan dedi. İkimiz de üzüldük falan. Sonra adam güldü. Böyle yaptı. Geçtim geçtim. Bu arkadaşım çok iyi bir insan. Bunu asla bırakmadım.
Ee, bu kadar mı?
Hangi parti?
O dediğin.
Yat.
Ben İstanbul'a bakıyorum gel.
Ay şeyde.
Ne yaptın sen orada ya?
Sen de bana. Oğlum ne yaptın?
Ama o kadar iyi yaptı ki adama artık o güveni verdi.
Çok komikmiş ama.
Bak motoru sürüyor ya parkur yapıyor parkuru bitirdi. Bekliyor artık tamam geçtim demesini kimse izlemiyor yani. Ben bakıyorum kimse bir şey demiyor. Ben gittim dedim ki abi geçtin mi parkur alanına? Dış sürüş alanına. Diyor ki tamam geçtim diyor. Kimse izlemedi bunu parkuru. Sekizden sonra bakmayın.
Aras işiyormuş lan.
Lab, I'm handling some motherfucking business, homie. I hope you talk. You calling about money?
Ya Aras'ın sülalesinde leoparlık varmış. Bize öyle anlatıyor. Dedi ki biz sülalecek e, bizim hep leopar oluyoruz. Leopar ailesi dedi. Bu ciddi bu arada ciddi ciddi anlattı bize bunu.
Anlattı mı oturup anlattı mı?
Evet. Abi geldi leopar geldi.
Leopar anlatsana Aras.
Leopar. Anlat ya. Leopar oluyormuş.
Öbür video özel kardeşlerim.
Kardeşlerim ne oğlum? Sen Sedat Peker misin amına koyayım?
Oğlum geri başladı ısınmaya başladı.
Geldi motorcu çocuk. Bad boy.
Ha ben eve gidiyorum. Oğlum FIFA'ya gidelim ya. Vallahi eve gidiyorum.
Aa, nereye gidelim tam nereye gidelim?
Nereye gidecek
Tam dur bir saniye.
Fark etmez dik yere.
Kardeşlerim şimdi oylama yapıyoruz. Size cevap Berat'ı göster. Berat gitmek istiyor musun?
Nereye oğlum nereye?
FIFA'ya hadi
Nereye?
Ya fark etmez ben hadi.
kalır ya. Sen gitmek istiyor musun FIFA'ya?
Fark etmez bana.
Tamam fark etmez artı bir. İbo'yu göster. İbo ister misin?
Fark et. Hayır falan var.
Fark çek Talha'yı. Fark etmez.
Gidek gidek.
Gidek diyor. Kaderi çek.
Gidebiliriz.
Gidebiliriz. Ben de fark etmez. Enes'i gösterelim.
Hayır.
Kanka bu da oylasın bir gel kanka bu da oylama yapsın.
Buna fark etmez.
Aras Leopar anlat gidek.
Evet İbo'nun bu komik esprisine dolayı teşekkür ederim.
Leopar'ı anlatayım. Leopar.
Aras'ı çek Leopar anlat.
Evet kardeşim buyur.
Yanlış durdun.
<laughs>
Nasıl yani?
Ben diyorum ya sen diyordun ya işte tuvalete gidip
He. Arkadaşlar ben şimdi Torkan özel bir şey anlatacağım. Ben lavaboya gidince LEOPAR'a dönüşüyorum. Akşam bir turluyorum. Sonra bunların yanına geliyorum. Ama kimse bilmiyor mesela. Berat başta yeni öğreniyor. Çek Berat başta.
Beraş başı.
Öyle yani arkadaşlar. Öbür video özel daha detaylı anlatacağım.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kürdan alalım kürdan. Falan falan gidiyordu.
Bebeğim kaçtın. Bebeğim çok iyisin. Bebeğim haber.
Bravo.
Ne oldu?
İbo ne yapıyorsun amına? Bebeğim çok iyisin be.
Sikerler adamı sikerler. Oğlum, oğlum dokunmayın ya.
Ne oldu amına koyayım?
Ya malsınız al ekranı.
Oğlum basmayın tuşlara.
Lan ben basmadım.
Lan ne oluyor? Biliyor musun? Baksana amına koyayım. Yeşil ya.
El berabere. Gel baba çak.
Nereye beraber yarram?
En baba çakmağı güzel. Amına koyayım ya penaltıya gitti başladı.
Peki şey mi oluyor evde? Lan Bader. Bader'in bugün Bader'ini aldık ya. Bader'den para aldım falan böyle. O muhabbetlerde oluyor mu?
Beni Bader'in telefonu şey ya aradım. 10 kere aradım açan yok tamam mı? En son bir kadın açtı şey dedi. Alo dedim alo diyor 20 kere alo dedi dedim. Bader yok mu dedim Muhammed yok.
Buyurun benim demesi gerekiyordu da işte ya. Buyurun ben de Bader. E biz de o da Bader. E diğeri de Bader. E Bader Bader Bader'dir yani.
Gel gel orta hadi hadi oyna amına koyayım.
Türkçe bilmiyor.
Bir daha bir daha pas at.
Oy Bader'den
Ananı satayım.
Oğlum böyle sokarlar.
Bader golü. Bravo Bader.
Böyle sokarlar.
Böyle Bader Bader golü gelir. Bader Bader'in Bader'in Bader'i.
Bader bader baba sokar ha.
Bader sakin Bader. Bader sakin. Beyler sakin Bader.
Abi yapmayın ya. Şş, rahat durun oğlum mal mısınız? Ne yapıyorsunuz amına? Ya gel şuraya.
Bravo Bader Bader.
Hadi geçin kanka hadi ya.
Bader nasıl size?
Hadi geç.
Büyük Bader'i çağır cekete katacağım.
Oy.
Bravo Bader Bader.
Ya.
Hadi hadi hadi.
Olsun Bader. Bader'den top sürme. Genelde kaledeydi.
Bakkal Bader. Oğlum.
Oy oy Mahraz'dan Bader'e. Mahraz. Mahraz'ın İbo tahta başını gördü.
Allah çarpsın içeride mi bu? Üçgene üçgene bak.
Vur lan vur vur ortaç.
O nasıl orta ya?
Aa!
Oy.
Lan yerden açsana amına koyayım.
Ha görmedim.
İbo ne yapıyor? O ne oyna amına.
Ya oğlum amına koyayım pas çıkaran yok mu ya?
Bra oy.
Bir ben varım.
Yarram iki kişi oynuyoruz
Lan gel artık gel.
Bu sene dört kişi aynı takımda.
Ha o öyle mi mal ya? Sizden de pas bekliyor.
Hadi.
Oy. Oy oo oğlum.
Oo sinirlendi sinirlendi sinirlendi.
Lan pas çıkaran yok.
Oğlum ben Mahraz.
Mahras'ın delirdi.
Lan hadi lan gülme oğlum.
Akşam raconunu söz.
Bu ne bu?
Hadi lan.
Uy.
Ah! Ah!
Oo!
Ah!
Ananı sikeyim.
Oha.
Oha oğlum lan vur şöyle oğlum.
Bırak oyunu amına koyayım. Harbi Mahraz olduğunu kanıtladım burada herkese. Adamsın Mahraz.
Beynini sikeyim ya.
Şimdi bir de gol yersin bunun üstüne 10 numara.
Lan ne eşek adamsın. Yiyor yiyor. Oğlum ne eşek adamsın sen ya. Ananı sikeyim.
Oy.
Ananı sikeyim. Arka kol.
Mahraz'ım be. Oo.
Dur.
Geri zekalı.
Oo.
Oo.
Ekran görüntüsü
Abi yapmayın şunu oğlum siz ellemeyin şunu bir amına.
Ekran görüntüsü al ekran görüntüsü.
Ya lan ne yapıyorsun?
Kim yapıyor oğlum bunu ya?
Yuvarlığa basın amına koyayım. Tamam abi kusura bakmayın. Mahraz kalk Mahraz.
Oğlum sizi var ya.
Kim oynuyor?
Brrrr.
Oğlum bizim sıramız ama.
Deniz oynayacak mı?
Enes şutlar nasıldı? Şutlar nasıl?
Aha.
Oo, dağıttı.